Kadir'in yakın arkadaşı Mazlum karakteriyle izlediğimiz Kaan Sevi'nin yanındayız. Genç oyuncuya Kardeşlerim kadrosunda olmanın kendisine ne hissettirdiğini sormak istiyoruz.
Bir kere bu kadar gencin e, bir araya gelip ve gerçekten herkesin birbirine bu kadar samimi e, ve sıcak ve içten davrandığı bir set bulmak gerçekten çok zor. E, çok klişe biliyorum ama gerçekten hepimiz kardeş gibiyiz gerçekten ve dışarıda da öyleyiz. Bence zaten dışarıda böyle olduğumuz için bu hem sette yansıyor ve sette biz oynarken o da zaten ekrana geçiyor diye düşünüyorum. Çünkü gelen tepkiler e, genelde çoğu çok samimisiniz ve çok doğalsınız yönünde. Vay, kalpli kurabiyeler. Güzel ha. Bana bak. Yoksa bugün sevgililer günü mü?
Yok yok değil.
Ha, anladım. Ha, tamam o zaman. E, ama çok güzel gözüküyor yani, vallahi ellerine sağlık.
Ben de bir çay koyayım yanına.
Ben var ya, hayatında görüp görebileceğin en hanzo adamlardan bir tanesiyim. Zeyno'nun işi benimle çok zor. Vallahi çok zor.
Malum kardeşlerimin ciddi bir hayran kitlesi var. Sevgili Kaan Sevi, Mazlum'un izleyiciden aldığı reaksiyon ve yorumları bizimle paylaşır mısın?
Çok güzel tepkiler geliyor. Tabii herkesin ayrı fanı var ve ayrı fanlarımız olmasına rağmen aslında herkes bir yandan başka karakteri de çok seviyor. Ee, bana gelen en çok yorum gülüm meselesi. Çünkü gülüm meselesi çok patladı gitti. Herkes böyle bana hani güller atıyor, işte emoji güller atıyor. Gerçekten gül gönderenler var falan.
<laughs> Ne borçlusun bana artık.
Öderiz gülüm, hallederiz, sıkıntı yok.
<laughs> Hadi gidelim.
Ya çok iyi yaptın gülüm yani. Çok güzel oldu. Bence de muhteşemdi yani.
<laughs>